Lider Haber'den herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. 14 Ağustos Çarşamba akşamındayız ve saatlerimiz 17.01'i gösterirken Ekonomide Gündem programıyla an itibariyle bugün de karşınızdayız. Artık haftanın ortasındayız ve yine gelişen gelişmeleri gelen verilerle, gelişmelerle sizlere aktaracağız. Değerli konuğumuzla bunu tartışacağız. Bugün baktığımızda özellikle yine yankıları, yansımaları sürüyor. Pazartesi günü açıklanan bir enflasyon raporu vardı. Bunun yine yansımalarını ve detaylarını değerli konuğumuzla konuşacağız. Öte yandan Haziran ayı işsizlik rakamları açıklandı. Bir artış söz konusu. Bu da yine konularımız arasında olacak. Bir diğer başlıkta cari denge 9 ay sonra fazla verdi. Bu da tabii ki iyi bir gelişme ülkemiz açısından değerlendireceğiz. Borsada düşüşe bakacağız. Devam edecek mi? Özellikle 9000 bandının aşağısını görmemesi gerekiyor ve bu anlamda yabancı yatırımcının gelmesi yönünde başka neler yapılmalı? Özellikle borsadaki durumu detaylıca ele alacağız. Altına da bakacağız. Küresel piyasalarda gelişmeler var. Haliyle jeopolitik riskler devam ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı bir taraftan, İsrail'in Gazze'ye saldırıları bir taraftan, İran İsrail'e saldıracak mı soruları var. Bu da ekonomiye yansımalarda özellikle altında ya da diğer kripto varlıklarda dengeleri nasıl değiştiriyor? Bu da gündemimizde olacak. Konuğumu hemen sizlere takdim etmek istiyorum. İstanbul Beykent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Volkan Öngel. Volkan Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun Nurdan Hanım, sizlere sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Şimdi geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası merakla beklediğimiz yılın 3. enflasyon raporunu yayımladı. Burada detaylar var. Özellikle Fatih Karahan'ın da ifade ettiği vurgular var. Bu rapordan sizin ve bizim anlamamız gerekenler nedir? Böyle başlayalım. Buyurun.
Şuradan başlayalım. Enflasyon raporunda hepimizin bildiği gibi öncelikle herhangi bir değişiklik yapmadı yıl sonu enflasyonu ile alakalı beklentisinde Merkez Bankası. Bu noktada aslına bakarsanız ben bir miktar özellikle alt limitin, alt tahminin birazcık yükseltilmesini bekliyordum ki bu da tabii ortalama olan %38'i biraz daha yukarıya çekecekti.
Hı hı.
%40'lar seviyesine çekecekti ama şu anda Merkez Bankası iddialı duruşunu devam ettirdi. Bu buradaki dikkat çekici unsurdu. Yani artık o alt sınırı %34'lü sınırlara ulaşmamız çok mümkün gözükmüyor baktığınız zaman ilk 7 aylık enflasyonun durumuna. Ama Merkez Bankası duruşunu değiştirmedi. Bunun dışındaki süreçleri aslında çokça konuştuk genel başlıklarda.
Hı hı.
Özellikle iki unsur var bence burada dikkat çekici unsurlar. Bir tanesi Merkez Bankası tarafında özellikle likidite fazlasına yapılan vurgu ve buradaki unsur çok önemli.
Hı hı.
Merkez Bankası likidite fazlasını piyasadan çekmediği sürece, çekemediği sürece bu enflasyonla alakalı sürecin aslında sonlanmayacağını net olarak biliyor.
Hı hı.
Bir şekilde aslında Karahan çok da ne diyelim üstatça kelimeler kullandı, hamleler yaptı. Yani şu noktada bunu yaptı.
Hı hı.
Belki faiz indirirse Merkez Bankası diye buna bir hazırlık da yaptı diyebiliriz. Ama yani bunu şöyle söyledi, işte para politikasıyla sadece faiz indirmek para politikasını, sıkı para politikasının bir unsuru olmaz, başka unsurlar da var gibi söyledi.
Hı hı.
Evet, doğrudur. Para politikasının tek aracı değildir faiz ama en etkili ve en çok kullanılan araçtır.
Evet.
Diğer araçların tamamı ikinci araçlar olduğu için Merkez Bankası'nın öncelikle faizle bu işi çözmeye devam etmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir de tabii işin rapora baktığınız zaman 60 sayfa içerisinde teknik bazı açıklamalar da vardı.
Evet.
Bu teknik açıklamalar bence üzerine birazcık konuşulması gereken unsurlar.
Hı hı. Lütfen.
Burada şunu gördük: Merkez Bankası piyasaya daki emisyon miktarını, yani para miktarını açıklamış durumda ve biz ciddi bir emisyon artışı görüyoruz bu rapora göre.
Hı hı.
Buradaki ciddiyetten kastım ne? Geçen sene başıyla karşılaştırdığında %70'in üzerinde bir emisyon artışı söz konusu olmuş. Bu da şu anlama geliyor. Yani evet, biz para her zaman her yerde enflasyonun temel sebebi. Dolayısıyla siz piyasadaki para miktarını ciddi oranda arttırdığınız sürece maalesef enflasyonla çok hızlı savaşmanız, bu savaşta çok hızlı başarı elde etmeniz mümkün değil ki Merkez Bankası'nın işte emisyon artışı da şu anda olduğumuz %60'lı seviyelerde birbiriyle çok uyumlu gözüküyor. Yani burada da şunu da bir kenara koymak lazım. Biz her ne kadar tek haneli enflasyonu konuşuyor olsak da hep şunu söyledik yayınlarda da yazılarımızda da dedik ki bunu çok hızlı yapmayı istemiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Çünkü bunun artçıl şokları gelecek. Bu artçıl şoklar büyüme tarafında gelecek, işsizlik tarafında gelecek. Onun için biraz daha aslında kademeli bir enflasyon düşüşü bekliyoruz, öngörüyoruz demiştik ki işte bunun artçıl şokları gelmeye başladı. Siz programın başında belirttiğiniz başlıklar içerisinde işsizliği görmeye başladık yavaş yavaş.
Hı hı.
Son 9.
Cari.
aydaki ve sonrasında büyüme rakamları gelecek. Orada da düşüşleri göreceğiz ve devam edecek bu süreç. En nihayetinde işin özünde bizim tek haneli enflasyon için ümitlerimiz yüksek olmakla birlikte 2027'den önce böyle bir noktaya gelmemiz mümkün değil gibi duruyor.
Hı.
Bu enflasyon raporundan alacağımız aslında en büyük anekdot bu gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi işsizlikten bahsettik. Haliyle baktığımızda bir işsizlik artışı var Haziran ayında. Haziran ayında 0.7 puan artarak %9.2 seviyesinde gerçekleşti. İşsiz sayısı Haziran'da 234 bin kişi artarak 3 milyon 305 bin kişiye yükseldi. Genç nüfusta da işsizlik oranı %17.6'ya yükseldi. Haziran ayında özellikle turizm sektörünün bu kadar yoğun olduğu aylarda bu kadar baktığımızda bu oranın, yani işsizlik rakamlarının artmasında bir anormallik yok mu sizce de?
Aslında burada sizin bahsettiğiniz tam da bu konu çok önemli. Biz turizm tarafında çok ciddi rekorlar bekliyorduk. Yani %110 doluluk oranları, %120 doluluk oranları gibi Şubat ayından itibaren çeşitli yayınlar yapıldığını gördük. Bugün yine şöyle bir haber gördüm. İşte rekor kırdık, 10 milyonu aşan turist var, günde 200'den fazla uçak iniyor Antalya'ya diye. Bu noktada ben dönüp şu raporlara baktım. Yani Otelciler Birliği'nin yapmış olduğu, TÜROP'un yaptığı, sürekli açıkladığı anketler ve istatistiki bilgiler var. Burada şunu görüyorsunuz. Yani geçen seneyle karşılaştırdığımız zaman ilk 8 ay toplamında ortalama 9'luk bir artış var. Haziran ayında sadece %2'lik bir artış söz konusu olmuş. Yani turizmde o beklediğimiz patlamayı aslında yaşamadık. Yani biz evet zaten turizm bizim için canlı bir alan, yazın olmasını istediğimiz bir alan ama
Evet. Kısa da bir süre değil mi? 3 aylık bir süre neticede.
ya Antalya için konuştuğumuzda, yaz için konuştuğumuzda aynen öyle 3-4 aylık bir süreç.
Evet, doğru.
Biz bunu tam olarak hala tüm yılın tüm aylarına yayabilmiş değiliz. Hala kültür turizmi tarafında ciddi eksiklerimiz var.
Evet.
Ağırlıklı olarak yaz aylarını bekliyoruz.
Yaz aylık.
Şimdi hal böyle olunca ister istemez buradaki istihdamı büyük oranda karşılıyor. Çünkü hizmet sektörü ve tamamen insana bağlı. Oradan beklenen katkıyı alamadık. Bir diğer etki, Haziran ayı konuştuğumuzda ister istemez şimdi şöyle de bir süreç yaşıyoruz biz, dönemsel, mevsimsel geçişler dediğimiz işte. Üniversite öğrencilerimizin mezun olduğu ay Haziran. Dolayısıyla bunlar da artık yavaş yavaş işsizlik içerisine katılmaya başlıyorlar. Çünkü iş aramaya başladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu süreç sıkılaşma ile birlikte daha da hızlanacak. Hızlanması zaten bekliyoruz. Normal iktisat literatüründe bildiğimiz ve beklediğimiz süreç bu işsizlik bizim. Ama %9,5 onlu seviyeler Türkiye için büyük risk taşır mı dersiniz? Aslında bizim doğal işsizlik oranımız diyebiliriz. Yani Türkiye'de %10-12'lik işsizlikler bizim alışık olduğumuz uzun yıllar boyunca taşıdığımız işsizlik rakamları. Ne zaman ki %12'nin üzerine görmeye başlarız, o zaman gerçekten daha fazla tehlike çanlarının çaldığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama şu anda beklediğimiz süreç işsizliğin artışı, zaten sanıyorum Sayın Bakan da buna paralel bir açıklama yaptı.
Evet. Şimdi öğrencilerden bahsetmişken araya şunu da sıkıştırayım. Dün, önceki gün üniversite tercih sonuçları açıklandı. Bu anlamda sizin de rektör olduğunuzu biliyoruz zaten. Üniversitede durumlar nedir? Özellikle öğrenci alımında nasıl bir yıl bekliyor sizi ve hayırlı olsun diyoruz bu anlamda bütün tercihte bulunan ve kazanan öğrencilerimize de.
Çok teşekkürler. Genel olarak baktığımızda gerçekten kontenjan dolulukları noktasında hem vakıf üniversiteleri hem de devlet üniversitelerinin ciddi rakamları bulduğu bir yıl oldu. Dolayısıyla herhalde sektör içerisindeki herkes mutlu. Burada bu işten mutsuz olan bir tek kısım olabilir. Artık ödemeleri yapmaya başlayacak olan veliler ister istemez ekonominin mevcut durumu ve enflasyonla birlikte önlerinde uzun bir süreç kendilerini bekliyor.
<laughs> Evet. Evet.
Özellikle ister vakıfta olsun ister devlette olsun öğrencinin hem barınması hem ulaşımı, gitmesi gelmesi hem de diğer masrafları gerçekten büyük bir yük oluşturuyor ki biz enflasyonda bunun etkisini biraz daha Eylül ayında yine görüyor olacağız.
Hı hı. Tabii.
Bu işin içerisinde bir de bizim mini mini birlerimizle birlikte ilk ortaokulda eklenecek.
<laughs>
Bunu da ayrıca fiyatlar üzerinde, talep üzerindeki etkisini yine konuşuyor olacağız.
Evet.
Ama gördüğümüz şey biraz daha gençlerin tercihlerinin bu noktada değişmeye başladığı. Biz klasik o mühendislik alanlarından kayış olduğunu görüyoruz. Hızlıca dünyanın değişimiyle birlikte gençlerimizin tercihleri de değişiyor.
Değişiyor.
Bunu söyleyebiliriz.
Evet, tekrar hayırlı uğurlu olsun öğrencilerimize. Şimdi cari denge 9 ay sonra fazla verdi. Türkiye'de cari denge Haziran ayında 407 milyon dolarla tahminlerin üzerinde fazla verdi ve cari denge böylece 9 ay sonra da fazla vermiş oldu. Baktığımızda güzel bir gelişme diyebilir miyiz bunun için?
Yani en nihayetinde biz uzun süreli cari açık veren ve cari açık problemi olan bir ülke olduğumuz için cari dengeye gelebilmek ister istemez her zaman hayalimiz diyebiliriz.
Evet.
Net olarak hayalimiz. Çünkü yıl sonunda da 37-38 milyar dolar gibi bir cari açık düşünüyoruz.
Hı hı.
Bunu planlıyoruz. Bu cari açık ne kadar az olursa bizim dövize ihtiyacımız o kadar sınırlı olacaktır. Bizim döviz şoku yaşamamızın önündeki En büyük sebep sürekli ithalata bağımlı hareket ediyor olmamız ve cari açıkla dış ticaret açığına, enerji ithalatına bağlı, altın ithalatına bağlı dış ticaret açığı ve buna bağlı da cari açıkla, hizmetlerle kapatılamayan bir süreç yaşıyor olmamız.
Hı hı.
Ama Haziran ayı için işte o hizmetler tarafından ki özellikle turizmin başlamasıyla birlikte beklenen desteği görmüşüz anlaşılan. En nihayetinde dengede olmak her zaman istediğimiz şey ama bu denge seviyesine gelebilmek için bizim hala fazla vereceğimiz aylara, çokça fazla vereceğimiz aylara ihtiyacımız var. Önümüzdeki süreç nasıl gidecek? Burada kısa, orta ve uzun vadeli düşünmek, konuşmakta fayda var. Kısa vadede alınan önlemlerle ithalat bir miktar azalmaya başladı diyebiliriz. Ama şunu unutmamak lazım Nurdan Hanım, hep bir yerde aklımızın bir yerinde dursun. Evet, biz kurun çok fazla artmasını istemiyoruz. Enflasyonu da olumsuz etkiliyor. Bizi de olumsuz etkiliyor. Ama şöyle de bir durum var. Son bir yıla baktığımızda enflasyon kabaca %60. Dolar kurundaki değişim yaklaşık %27. Dolayısıyla Türk lirası gitgide değerleniyor. Biz maalesef Türkiye'de daha önce bunları yaşadığımızda bunun sonu hep ithalat patlamasıyla sonuçlandı. Eninde sonunda biz kur tarafında bir hareket göreceğiz. Aksi halde bunu görmezsek gerçekten yine ithalatın patladığı, işte 2000'li yılları hatırlayanlar bilecektir, bir döneme doğru yürüyor olacağız ama ben ekonomi yönetiminin şu anda buna çok izin vereceğini de düşünmüyorum. Muhtemelen bir miktar sonra kur tarafında biraz daha hareket görmeye başlayacağız diye düşünüyorum.
Evet, şimdi borsamıza bir göz gezdirelim. Özellikle geçtiğimiz pazartesi bir kara pazartesi olarak tabii diğer dünya borsalarında da etkisini sürdürdü. Özellikle Japonya'dan gelen sinyaller doğrultusunda bir toparlanma söz konusu oldu onlarda. Ama bizim borsamızda gerçi bugün çok ufak da olsa bir yükseliş var ama istenilen seviyede henüz değil. 9.976 şu an bakıyorum ne kadar diye 9.844 seviyelerindeyiz. Haliyle diğer borsalar toparlanırken yavaş yavaş bizim borsamızda bu toparlanma ne zaman başlayacak? Yabancı yatırımcı ne zaman gelecek? Ne oldu da güven kaybedildi?
Şimdi buradaki güven kaybı sadece Türkiye'ye has olmadı. Sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten dünya tarafında bir kara pazartesi yaşandı. Ama bu noktada tabii ki de yatırımcı açısından şöyle bir durum var.
Öncelikle gelişmekte olan piyasalardan veya riskli gördükleri piyasalardan kaçmayı tercih ediyorlar ve maalesef biz de bu piyasalardan bir tanesiyiz. Yani güvenli liman denilebilecek bir piyasa değil Türkiye'de hala hem borsa. Yabancı yatırımcının gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz ama bir taraftan da yabancı yatırımcının borsa tarafında çok net girişinin olmadığını görüyoruz ki muhtemelen bir 2025 başına kadar da çok olumlu bir giriş olmayacak. Bunun sinyallerini net olarak görebiliyoruz. Şunu merak ediyorlar. Gerçekten Türkiye bu söylediklerini yapacak mı? Yapmaya devam edecek mi? Ve bunun sonuçlarını alacak mı? Bunu görmek istiyor yabancı yatırımcı. En nihayetinde farklı sebeplerle ortadan kalkmış bir güven ortamı söz konusu. Bunun özellikle yabancı yatırımcıda tekrar tesis edilmesi biraz daha fazla zaman alacak. Ama biz şimdi dünyada en çok düşüşün görüldüğü borsa oldu. Yanlışım yoksa %6.81 gibi bir kayıp yaşadık biz 2-12 Ağustos arasında. 11.000 puanın üzerindeyiz. Artık işte 12.000 ve üzerini gördüğümüzde 13-14 bin lira hedeflerken şu anda 10.000'in üzerinde tutunmaya çalışıyoruz ki 9.000 altını görürsek de çok daha kötü senaryolar teknik olarak karşımızda olacak. Ben 9.000'den altını göreceğimizi çok düşünmüyorum ama bu 10.000'in üzerinde güçlü tutunmanın da bir miktar daha iyi haberlere ihtiyacı var. Bir de BIST tarafında şunu da gözden kaçırmamak lazım. 3 farklı değişim oldu. Bir, gerçekten BIST'in hacmi çok fazla genişledi son birkaç yılda yeni halka arzlarla birlikte. İki, yatırımcı portföyü çok değişti. Yani biz hatırlarsanız geçen yıl hep şunu konuştuk. BIST'te rekor girişler var. Katılımcı sayısı, yatırımcı sayısı noktasında ve bunlar özellikle de 18 ile 30 yaş arasındaki genç yatırımcılar diye konuştuk. Şimdi tabii bu noktada bu yatırımcılar korktuğu zaman sürü psikolojisiyle de çok fazla yatırımcı olduğunda çok daha sert hareketleri görüyoruz.
Doğru. Bir domino taşı etkisiyle haliyle satışlar olunca diğeri de diyor ki ben de çıkayım, peşi sıra takip ediliyor. Şimdi altındaki durumu da değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle bu altında da gelişmeler var tabii. Şimdi baktığımızda jeopolitik riskler devam ediyor. İran'ın her an İsrail'e saldırması bekleniyor. Dolayısıyla açıklamalar geliyor. Bir yandan Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'nın Rusya topraklarının bir kısmını kazanım elde etmesi, bunu özellikle doğalgaz fiyatlarına yansımalarını birazdan tabii onu da soracağım ama altındaki bu gelişmeyi nasıl değerlendirirsiniz? Altında neler oluyor? Son durum bir alalım sizden.
Şimdi Kara Pazartesi'ye de bağlarsak bir kere altın net olarak dünyanın her yerinde hala güvenli liman olma özelliğini devam ettiriyor ve ons bazında da bir artış söz konusu oldu ki biz bunu TL tarafında yine gördük.
Evet.
Şimdi dünya tarihine baktığınız zaman altın bir kere savaş enstrümanı diyebiliriz. Savaş ortaya çıktığı anda dünya tarihinde altın güvenli liman.
Evet.
Yıl 2024'te olsa 0024'te olsa hiçbir şey değişmemiş durumda.
Hı hı.
Ne zaman ki ortada böyle bir sıkıntı söz konusu oluyor, insanlar altına yöneliyorlar.
Evet.
Bu süreçte devam ediyor olacak. Çünkü İran, <coughs> İsrail, Lübnan sürecinde gördüğümüz şey gerçekten bir tiyatro gibi, oturup her gün izliyoruz. Bugün ne oldu, yarın ne olacak, acaba nasıl bir senaryo karşımızda olacak diye. Bu baskı devam ettiği sürece dünya üzerinde, Türkiye üzerinde biz altının yükselmeye devam ettiğini göreceğiz. Orta uzun vadede kesinlikle altın yatırımcısını üzmeyen bir enstrüman olarak bizim portföyümüzün bir kenarında durmaya devam edecek ki biz Türkler olarak ayrıca bir seviyoruz altını. Tüm dünyadan ayrıca seviyoruz.
Çok seviyoruz. Evet. Sevilmeyecek gibi de değil herhalde.
<laughs>
<laughs> Tuttuğun altın olsun deyimi de herhalde bizden sonra başka ülkelere de yansımış olacak.
Muhtemelen olabilir.
Evet. Şimdi bugün tabii ki küresel piyasalara baktığımızda ABD'de Temmuz enflasyon yıllık %3 oldu. Bugün açıklandı. Dolayısıyla baktığımızda aylık %0,2 oldu ve tüketici fiyatları yıllık %3 olarak gerçekleşti. Temmuz'da da gıda ve enerji hariç tüketici fiyatları yıllık %3,2 oldu. Yarın yine Amerika'da önemli veriler de açıklanacak. Aslında baktığımızda peş peşe açıklamalar gelecek. Nasıl değerlendirirsiniz bugün verilen ABD'de Temmuz'da enflasyonun yıllık %3 olmasını?
üfe verisi gelmişti.
Hı hı.
Gözler TÜFE tarafındaydı. TÜFE'de de beklentilerle paralel bir rakam gelmiş. Şu anda ben 3'ü sizden duydum.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir taraftan şöyle bir durum var. Beklentilere paralel rakam geliyor. Diğer taraftan da Fed'in %2'lik hedefine hala ulaşmaktan uzak olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü 3 yıl ve 5 yıllık beklentilere de baktığımızda orada da yine değişmeyen 2'ye yakınsamamış hedefler görüyoruz ya da piyasa katılımcıların beklentilerini görüyoruz.
Hı hı.
2.8 civarında bir 3 yıllık enflasyon beklentisi var ABD tarafında.
Hı hı.
Şimdi bu tüm dünyayı şöyle sıkıntıya sokuyor. Bir taraftan 2023'te ABD'yi hep birlikte resesyona sokamadık. Şimdi tekrar resesyona sokabilir miyiz?
Hı.
söylenmeye başladı. %30'u geçmiş durumda resesyon beklentileri. İşte FED yanlış politikalar uyguluyor sürecinden geldiğimiz yer bir kara pazartesi oldu. Burada süreç çok toparlanmamış durumda. FED geri adım atmıyor. Rakamlar bir taraftan enflasyonda yüksek geliyor. Şimdi işsizlik rakamlarına yine gözler çevrilecek ki ABD'de işsizlik rakamları zaten bu süreci sıkıntıya sokan unsurdu. Daha da yükseliyor olacak. Buradaki öncü göstergeler bu şekilde. Dolayısıyla ABD'deki bu çalkantı seçime kadar devam edecek ve biz de küresel piyasaların bir aktör olarak bundan payımızı alacağız gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi az önce de bahsetmiştik, yine onu bir sormak istiyorum size. Özellikle bu Rusya-Ukrayna savaşı başladığından beri, başladığı dönemlerde bile Avrupa'da doğalgaz sıkıntıları yaşanıyordu. Bu anlamda tedbirler alınıyordu. Almanya'da özellikle biliyoruz. Dolayısıyla sadece bu değil, gübrede olsun, çipte olsun, sonra tahıl koridoru anlaşması keza öyle. Yani yine o savaşın etkilerinden kaynaklanan baktığımızda az önce söyledik ya, Ukrayna artık savaşın seyri değişiyor demeyelim ama Ukrayna'da Rusya'nın topraklarına girmiş bulunmakta ve Kursk'taki çatışmalar Rus gazının Ukrayna üzerinden Avrupa'ya sevkiyatında haliyle endişe yarattı. Baktığımızda Suca giriş noktasında yaşanan gelişmeler nedeniyle Avrupa'daki doğal gaz fiyatları bu yılın en yüksek seviyesine çıktı. Ve Gazprom günde ortalama 42 milyon metreküp doğal gaz sevkiyatı gerçekleştiriyor. Nasıl yorumlarsınız savaşın etkilerini, haliyle tabii ki bu yansımalarını ekonomide de görüyoruz.
Şimdi buradaki süreç şu, aynen bahsettiğiniz gibi Ukrayna farklı bir cephe açtı. Cephe sayısını çoğaltarak hem psikolojik tarafta aslında Rusya'ya bir üstünlük sağlamayı düşündü. Hem de biraz kışkırttı diyebiliriz.
Evet.
Burada şu anda Avrupa Birliği'nin aslında yapacağı önemli. Çünkü ilk anda biz şunu gördük. İlk savaş başladığında çok ciddi yaptırımlar oldu Rusya tarafında ve özellikle doğalgaz fiyatlarını, tahıl fiyatlarını yükselten ve tüm dünyayı sıkıntıya sokan süreç bu olmuştu. Şimdi Rusya hala en büyük doğalgaz tedarikçisi. Bunun bir alternatif bulunabildi mi? Bulunamadı Avrupa Birliği açısından. Gazprom hala Rusya tarafında bu satışı yapıyor. Rusya bu satışı yapmaya devam etmek isteyecektir. Hem kendi ekonomisini dengede tutmak için hem de savaşı finanse etmek için.
Tabii.
Burada Avrupa Birliği'nin şu andaki duruşu çok önemli olacak. Eğer yine Rusya'yı bir şekilde farklı şekilde sıkıştırmaya çalışırsa dünya, Avrupa Birliği, o zaman Rusya yine enerji kozunu oynamaktan kaçınmayacak.
Hı hı.
Bu noktada da biz gerçekten tüm dünya olarak ve Türkiye olarak yine yüksek enerji fiyatlarıyla karşılaştığımız bir süreçle karşılaşmamız çok Muhtemel istediğimiz bir süreç mi? Şu anda en son istediğimiz işler gerçekten yakın çevremizde bir savaş çıkması ve bunun özellikle enerji fiyatlarına yansıması bizler açısından.
Evet. Evet, öyle de bir konumdayız ki etkilenmemek mümkün değil. Coğrafya kaderdir tartışması yeniden alevlendi adeta. Şimdi önümüzdeki hafta biz de hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Yine bu Perşembe olsun, Cuma olsun ABD'den gelecek veriler var tabii ama biz de takip edeceğimiz gündemdeki veriler, sizin notlarınız nelerdir? Baktığımda şunu da söylemek istiyorum. Yine konut satışlarında da yıllık en yüksek rakam görüldü Temmuz ayında. Sektör temsilcileri peşinatı olanların konut fiyatlarındaki reel düşüşü değerlendirdiğini de bildirdi. Temmuz'da konut satışlarında neden en yüksek rakam görüldü? Volkan Bey, sormak isteriz.
Şimdi burada iki unsur var. Birincisi gerçekten bir dövize inanan bir kesim var Türkiye'de hala olmakla birlikte. Sonuçta döviz tarafından ve diğer piyasalardan, alternatif finansal unsurlardan bekleneni alamadığı kişiler ve bizim için gayrimenkul gerçekten altın gibi sevilen bir nokta ve buraya bir dönüş söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi satışların özellikle azalmasının sebebi krediye ulaşmaktaki zorluktu ama tekrar yine bizim ticari zekamız ve birikimlerimiz devreye girdi diyebiliriz.
Evet.
İnşaat firmaları farklı kampanyaları kendileri bu sefer yapmaya başladılar. Çünkü biz büyüme rakamlarında da şunu gördük. İnşaat sektörü gerçekten tekrar canlandı. Üretim yapmaya başladı ve bu ürettiklerini şimdiden belki de henüz bitmeden satmak için eski yöntemlerle, senet dediğimiz belki yöntemlerle kendi finansmanlarını sağlamaya başladılar ve gerçekten peşinatı olanlar gayrimenkule, konuta yatırım yapmaya döndüler diyebiliriz ki makul mü?
Evet.
Bir profesör olarak benim de param olsa ve alabilecek gücüm olsa ben de gayrimenkule yatırım yapmayı tercih ederim. Çünkü orta uzun vadede kaybetme şansınızın neredeyse minimum olduğu, hiç olmadığı unsurlardan bir tanesi gayrimenkul bu ülke için.
Evet. Önümüzdeki haftayı tekrar sorayım. Takip edeceğimiz gelişmeler olacak mı?
Valla yani buradaki aslında tüm rakamlar, tüm açıklanan unsurlar çok günlük rakamlar bizim açımızdan.
Özellikle
Bizim asıl ekonomi tarafında şu anda odaklandığımız tek bir yer var diye düşünüyorum. O da orta vadeli program.
Program, evet.
Yani biz Eylül'e kadar bir taraftan mecliste kapalı olduğu için gelecek zaten rutinde akan verilerimiz var.
Hı hı.
Bu veriler akmaya devam edecek piyasalara ama hepimizin gözü kulağı biraz daha Haziran, artık Ağustos'ta değil Eylül'de olacak diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Eylül'de. Evet, çok teşekkür ediyoruz Volkan Bey değerli bilgileriniz için. Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınız.
Ben kolaylıklar diliyorum. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet değerli izleyiciler, bugün de 14 Ağustos Çarşamba gününde değerli konuğumuz İstanbul Beykent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Volkan Öngel'di. İç ve dış piyasaları kendisiyle değerlendirdik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.